Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şans Blok serisi kaçıncı bölüm bu ya? Kaçıncı bölüm olduğunu unuttum ben ya. Beşinci miydi bu? Dördüncü de olabilir. Neyse hemen girelim. En son evin altına sığınak yapmıştık. Öyle. Akşam oluyor şu an. Bu sığınağı deneyebilirim. Şu an gece oldu. Ama bence denemeyeceğim ben. Yere böyle şey kazmıştık. Bunu kazmıştım. Neyse şöyle hemen gece olduğu için çıkıyoruz. Buralar eğlence kısmı. Hatta bu gece savaşsak mı? Bu gece savaşalım. Bu gece bence savaşarak geçiririz. Hadi açıl. O zırhım az. Her şeyi yapmışım. Güç güç. Tamam. Şimdi elitramı alayım bir. Böyle altın elmalar önemli. Bunu nereye alayım? Bunu alayım. Bunlar var. Tamam. Şuradan kılıç da lazım bize. Bize toprak da lazım. Oo, çok gece oldu. Evet arkadaşlar, şimdi iniyorum. Tamam valla. Hadi gel. Gelemiyor. En son yaptığımız yer işe yaramış, gelemiyor. Ben şurayı da bir açacağım arkadaşlar. Böyle açmayı deniyorum ya. Ben şurayı bir açayım. Burası açık kalsın. Korunaklı sığınak olarak. Evet, ilk tuzağımıza düşmüş. Tuzağımız işlev görür. Zırhımız kırılabilir. O yüzden şu altın zırhlı zombinin zırhını almam lazım. O hasar yemedim. Git. Boom, gördü beni. Görmemiş. Günler çıktı. Şunu patlat. Tamam. Bir şey çıktı da. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmıyor ki. O ne? O ne? O ne? O ne? Elita, elita. Gördüğüme tek atıyor vallahi bu. Bu kılıcımızın olduğu çok güzel. Önümüze geleni tek atıyoruz arkadaşlar. Önümüze geleni direkt tokatlıyoruz.
Oo iyi iyi. Zırhın ne olduğuna bakamayacağım. Ben şöyle yerime bir gideyim bakayım. Ne zırhı bu? Burası patlamıştı. Patlamış. Hop. Ya şuraya bir girelim. İskelet sıkmasın, kapayalım şuraları. Ben yer yapmıştım. Ama pek iyi bir yer değildi burası. Ne çıkamıyor çünkü. Ben buradan eve çıkarım zannettim ama şurayı kırmam gerekiyor. Burası kalacak böyle. Ben sığınak yaptık da o kadar da güvenli değilmiş. Ben en iyisi yukarıya çıkayım. Allah işler zorlaşıyor. Şuna bir bakayım. Koruma 2. Patlama koruması var bunda. Ya ne var? Tamam. Tekrardan sabah oluyor arkadaşlar. Düşmeyeyim. Ben ok atacağım bunlara. Lan. Nereden attı? Nereden attı? Nereden attı? Oradan atmış. Gel lan buraya. Ya bu gece çok savaşmadım aslında. O alev koruması yok. Oraya da düşmüş bir tane. Bu tuzağa düşenlerin tüm hepsini burada biriktireceğim. Bu tuzağa düşen tüm herkes o tuzakta duracak. Çünkü neden olmasın, o tuzakta sabahta yanarlar. Diğerlerine de yok ederim. Şöyle şans bloklarımıza devam. Bu çıktı, kötü bir şey çıkar. Şimdi kötü bir şey çıkacak. Ben demedim. Dedim. Verme şunu işte. Verme ya. Arkadaşlar ben bu Guardian'ı sevmemeye başladım. Zaten kimse sevmiyor da. Ya şu nedir ya? 4 dakika bu şimdi üstümde kalacak. Neyse. O yaptığım korumalar da çok iyi koruma değil. Ama koruma korumadır. Yaratık çıkarsa getirir patlatırım. O güzel güzel. Bu iyi çıktı. Gene o geldi.
Şöyle uzaklaşıyorum. Ha, tamam, bu iyi, bu iyi. Creeper. Patladı. Şunlara bir şey olmasın da yeterli. Kaç tane çıkacak yani? Ender Pearl'ü alayım. Bir şey olursa kaçarım. Envanterim dolmuş. Hiçbir şey almamışım. Boşaltayım. Şunu at at. Dikenler solunma, koruma. Kask iyi, bunlar kalsın. Şimdi bu patlama koruması illa bir şey patlayacak şu anda. Oo, kaskımız çok iyi ha. Ama şu an ben tüm zırhımın dikenleri olmasını istiyorum ama yok öyle. Olmuyor. Şöyle. Süreliklem var. Abicim ben bunları toparlayamam. Bunları eskiden toparlamayı denedim, olmamıştı. Çok zordu. Zorluyor. Ben bu tuzağa işte bunlar gelir belki diye. Tuzak iyi iş görür de şu an bunlarla savaşmam lazım. Bana bir de vurursan hasar alıyordu galiba. Dikenler vardı. Bende galiba. Tamam, temizledim temizledim. Çok sinir bozucu bunlar. Daha da varlar bir de. Bir de demir kılıçları var ya, güçlüler. Zırhım gitti, zırhım. Zırhım yetmedi, gücü yetmiyor. Ama koruması ne ya? Tak şunları. Vurma lan. Canım kalmadı. O at. Eğilim yok ki. Allah evcilleşti. Eğilim yok ama. Bu atı ne yapayım? Eğilim yok ki benim. Götüreyim bari. Kalsın oralarda. O elitler çok var bende. Atım. Hayır, at ölecek. Ya. Öldü. Eski yerin orası. Ha, hala var.
Bunlar niye bu kadar vuruyorlar yani? Demir kılıcınıza tüküreyim ben. Düşürün şu demir kılıcınızı bari. Düşmüyor bir de. Düşse kullanırım arkadaşlar ama düşmüyor. İşte günlerdir sen bu köylüyü mü kovalıyorsun lan? Hop. Günlerdir dediğimde en fazla 6 gün kovalayabiliyor. Hiçbir şey de düşmedi. Bu da boşa gitmesin diye atacaktım. Bak ama bu sığınakta sığınaktır. Şunu bir açayım. Oo, bir de güçlü geldi. Nereye düştü? Şöyle atalım şu gereksiz şeyleri. Toprağa atmıyorum çünkü iş görecek. Kırılmış. İlk eşyamız kırılmış. Kullanacağız artık. Hasar yememeye çalışıyorum. Şuna bak. Vurma lan. Etrafta zaten slime barınmıyor ki. Azıcık slime var. Ama artık yeni bir elmas zırh gelmeli. En son bayağı güçlendik videosunda gelmişti bu zırh. Öyle bir tane çekmiştim. Şu an önüme gelen zırhı alacağım. Zırh önemli artık. Ama zırh çok önemli artık. Onun için ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oh oh oh. Zırhımız kırıldı, bir de yetmedi, üzerine cadı geldi. Merhaba cadı kardeş. Al şunu. Bunu al. Şunu al. Al bunu da. Ben iksir düşürdüm mü iksir? Ya, bassana. Onu da açtı. Şu an lazer iyi geliyor. Bunlar. Güç 2 de var. Tamam. Güç 2 var. Bunda da. Şu an eşyalarımız iyi. Ama zırhımız pek iyi sayılmaz. Bu da kırılacak. Bu da kırılacak. Şu an tamamen yeni bir zırh lazım. Bitmiş bu buraya. Şans bloğumuz bitmiş. Şunu kullanarak. De ben evi kaybetmedim değil mi? Eve doğru gidiyorum.
Bu işin sonu kötü bir şey çıkartacak. <laughs> Çıkardı. Ya yakınmış yaptığım yer ev. Kaybetmedim, tamam. Şuradan devam edelim. Silaha ihtiyacım yok, kalsın orada. Patlama. Sizden de çok durduğunuz ortalıkta. Etraftaki şeyleri patlatalım biraz. Patlatalım diyorum bir de. Kıralım. Her şeyden elitra geliyor. Seriye ilk başladığımda eşyalar gidiyordu. O zaman çok kötü olmuştu. Kötü oluyordu. Bir süre ender pearl'üm oldu. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Oğlum kırılacak ki bu ya. Bu videoda pek bir şey de yapmayacağım. Sadece bundan açacağım. Bir de oraya bakıyor bak. Kırdın ki kırdın kırdın. Bir tane daha bir şeyim kırıldı benim. Pantolonla gidecek. Bir de dikenler var. En iyi şey dikenler büyüsü olan şey de gidecek. Hazırsız kalırsa valla savaşamam. Orası net. Güç olmaz. Tamam, şimdi patlayıcı bir şey gelirse gelsin. Şimdi bakalım. Dur, bu değil bu. Kırılmazlık var. Yumuşak düşüş. Vallahi bir sürü zırhım oldu şimdiden. Ama bana pantolon ve kask lazım şu anda. Bunlar kırılacak çünkü. Cadı git. Aa, cadıya uygun. Cadıya uygun. Patlayın lan. Patla patla patla. Kulaklık düştü. Zırh var orada. Cadı. Pis cadı. Alalım. Kim? Bu ne? Koruma 2. Ateş koruması. Başka bir şey? Koruma. Korumalık 3. Tamir 1. 1 koruma 3.
Eski elmasla aynı gibi. Aynı. Bunu başka zamanlar giyeceğim. Şu an çok zırhım oldu. Bunları da atayım. Akşam oluyor tekrardan. Bu gece savaşacağım. Bu gece birazcık savaşacağım. Ondan sonra sabah olmasını bekleyeceğim. Bu bölüm birazcık şans bloğu açmak istiyorum. Açtım şu anda. Aşırı iyi açtım. Yeme. Değişiyor oluyorlar. Bom bom bom. Patla. Açıl açıl açıl. Zırh geldi mi gelmedi. Bam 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 bam. Bom. Altın elmalar, altın elmalar. Cadı cadı. Nane yedim ki ben. Oha, hasar attı. Anında hasar attı. İnşallah ölmem. Hop. Uzağa düştüm. Attım ama uzağa gideceğim. Öldüm. Şimdi şuraya geri gideyim. Bu gece savaşacaktım da. Öleceğiz. Bu gece ölüm ve savaş şeyi oldu. Ama niye açtım envanterimi? O sıkıyor. Can lazım bana, can can. Hop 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 hop. Öl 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 öl. Kardeşim ya, öleceğim. Güzel güzel gibi. Zırhımı alacaktım. Zırhımı alacaktım. Zombi niye gidiyorsun? Niye? Dur attım. Beni eşya almayın oradan. Şeyim nerede? Ha, boş günler de değil bu. Abiciğim bırakın beni be. Bir sal beni. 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 Zırhımı alamıyorum. Zırhım yok oldu dedim. Yok olmadı zırhım. Bence zırhım mı yok oldu benim? Uzaklaş. Uzaktan avlayacağım sizi.
Kapışın. Hop. Tamam. İyi kardan adamın geldi. İyi oldu da. Zırh gitti. Zırh gitti. Zırh gitti. Zırh gitti. Yeter ya. Bom. Öl. Of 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 of. Uzaklaş artık. Köylü git, köylü git, köylü git, öleceğiz. Ay, şans bloğu açayım da gece gece. Gece gece gece. Şeyim kalacak. Yani atayım. Şunu atayım. Şunu at. Başka neyi atayım? Şunu atayım. Valla zırh mırh da attım. Neye geldi lan? Ta oradan verebiliyormuş. Peki peki. İyi. Yok ol lan. Yok ol, yok ol. Oh, İyi oldu. Neler geldi ki? Patlamış. Yeter, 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 yeter. Yeter. Yeter be. Arkadaşlar vallahi bunlar çok zorluyor. Daha gece gece savaşıyorum da şans bloğu da az değil. Çıkartıyor yaratıkları. Şu an oyun bir de şans bloğunun yaratıkları ile uğraşıyorum. Ben gidin. 100 tane ordu var peşimde. Örümceğe bağladı. Yağmur yağmaya başladı. Enderman var. Her yerden bir şey oluyor. Öl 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 öl. Aha, örümceğe oturdu iskelet. Bu da envanterimi düzenleyeceğim ben sığınağıma gidip git. Evet, orada zırhım orada. Zırhım orada, zırhımı alacağım, zırhımı alacağım, zırhı alacağım, zırhı alacağım. Zırhımı alacağım arkadaşlar. Kulaklığım düştü. İlgilenmiyorum şu anda. Kulaklığım düştü. İlgilenmiyorum ama kulaklıkla. Al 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 al, bir şeyimi atayım bari.
Şurada şurada şurada. Bir şey almam lazım, bir şey almam lazım. Gidin. Gidin oradan belki bir şey alabilirim. Nerede? Aa, burada burada burada. Aldım aldım. Kılıç aldım, kılıç aldım, kılıç aldım. Bu tek attı. Örümceğe tek attı da. Öl be, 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 öl be. Zırhım çalındı, zırhım çalındı, zırhım çalındı. Etrafı temizlemem lazım şu an. O zırhı alabilmem için. Etraf temiz, etraf temiz. Tamam, tamam, tamam. At, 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 at. Şey var, zırh almalıyım. Zırha önem vermeliyim. Zırhlar gerekecek çünkü. Şimdi arkadaşlar şu yukarıya bir çıkalım biz. Bir çıkalım artık bence. Acil durum yerini de boş veriyorum. Direkt yukarıya çıkacağım ama kapatmamışım ben oraları. Kıramıyorum. Kıramıyorsam öyle girerim. Ah. Tutluk. Arkadaşlar. Ben çıkacağım. Çıkamıyorum. Kapalı her yer. Arkadaşlar. Arkadaşlar sabah oldu. Şimdi şöyle eşyalarımızı bunları at. Bunu at. Tüm her şeye şöyle bir bakacağım. Zırh kırılmış. Şöyle şöyle. Oğlum çok iyi. Zaten görmüştüm onu. Bu bot da iyi. Şundan daha iyi en azından. Tamam, bir sürü de gözlük var. Bu ikisi de var. Tamam. Ateş korumasına ihtiyacım yok. Ama kalsın o da. Biraz daha açacağım şans bloğuna, videoyu bitirmeyeceğim. Ne çıktı? Kardan adam. Bu çok iyi, çok iyi. Bakayım başka bir şey almışım, tamam. Da koruma 2 var. Koruma 1, koruma 1, koruma 1, patlama koruması 2. Kırmızı 2. 1, koruma 1. Ondan sonra cama koruma 1. Tamam, güzel güzel, her şey iyi. Çok güzel. Bir sürü de gözlük oldu. Daha iyi bir şey çıkarsa giyerim. Kardan adam. Devreye girdiğin için sağ ol kardan adam bey. Ama o kardan adamımı öldüremezsin. Öf.
Öldü kardan adam. Anam anam anam. Nerede? Geldi bizimki ki. Geldi bizimki. Bir takalım. Geldim ki. Sık sık sık. Bunun vakti geldi. Dur lan. Benim zaten evim var ki. Ki ben buraya süzüleyim şöyle. Hop. El daha da boşa değilmiş. Onu anladım. Ben bu şans bloklarından kaç tane aldım. Ver ver büyüyü ver. Arkana ateş edilince bak bakayım canın çok muymuş az mıymış? Gardiyana geri gideceğim. Buradan çıkayım da gelmesin onun büyüsü. Ta oradaki deliğe düştü. Türkiye gitmiyor ki me. Hop. İçeride şuraya atarsam biraz daha gideyim. Şu lanet slime yüzünden verdi büyüyü. Neyse gidelim. Öldürelim şunu. Ha, bu video bir yarım saat oldu ya. Yarım saat falan olur. Daha da kaçma artık. Kaçma artık. Kaçma. Ama ben niye buralara koydum? Daha çok koymayacağım. Patlayan bir şey gelmesin. Hayır, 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 hayır. Evin orada hiç olmaz. Evin orada asla olmaz. Olmaz, olmaz. Patladı. Peki, peki. Ya sen, peki sen. Arkadaşlar valla yarım saat olacak dedim de birazdan kapatacağım videoyu. Ben çıkmasını zorlaştırdı. Nereye gittim ben? Geri buradayım ki ben. Hadi. Nereye ışınladım? Şuraya gidelim. Evin çok dibinde yapmayacağım. Shulker. Uy, yıldırım geldi.
Dur lan şu an. Evet, tam takılı. O demek oluyor ki bom bom bom. Uy. <laughs> Creeper patladı. Yeter lan, yeter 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 yeter. Patla patla patla. Bom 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 bom. Nedir? Altına altına hemen. Elma aldım. Elmayı aldım en azından. Oh. Arkadaşlar videoyu bitireceğim hemen sığınağıma gidip. Sığınağımı göremiyorum ama. Ama sığınağımı göremiyorum ama. Sığınağım. Sığınağımın üst kısmına gidersem biter iş. Gidersem biter iş. Bitti bitti bitti. Bitti bitti bitti. Çıkarmayayım, çıkar. Hadi in in in. Düş artık. Üstüme düştü bir de. Şöyle atarsak. Of. Evet, videoyu kapatabiliriz artık. Hep abone ol, like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Artık kapatıyorum videoyu. Lan zırhı düşmüş.